Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün altıncı işçi nasıl kolay alınır onunla ilgili size taktikler vermek istiyorum. Bunun e, yani bir hilesi hurdası yok. Nasıl bir ara vardı, güncellemeden sonra böyle bug'da altıncı işçi alınabiliyordu. Hatta o videoya böyle yorum yazanlar da olmuş. E, şimdi konumuz o değil. altıncı işçiyi nasıl kolay bir şekilde alabileceğiz? Hani şimdi ben e, sürekli köy incelemesi yapıyorum. Hani canlı yayın olsun, videolarda olsun. En çok sorulan şeylerden birisi, abi işte inşaatçı üstünde ne yapalım? altıncı işçiyi nasıl alabiliriz? İşte abi e, çok zor tarzında yorumlar geliyor. Ondan dolayı size şöyle e, bilgi ve tecrübelerimden anlatmak istiyorum. Öncelikle altıncı işçi almamız için gereken şartları e, herhalde bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yine de ben şöyle bir göstereyim. Şimdi bizim köy binası sekiz değil de dokuza geçtiğimizde şurada Otto Kulübesi diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. Otto Kulübesi'nin hemen şöyle bir içeriğini e, diğer hesabımızda gösterelim. Buradan geldik. Otto hesabında dört tane yükseltme var. Bu dört tane yükseltmeyi basarsanız altıncı işçiyi alabilirsiniz diyor. Bunlar nedir? İşte e, asıl köyde çift top, çift okçu kulesi yapacaksınız. E, bu birinci görev. İleri teknoloji düşünce gerektirir. Asıl köyde bazı özel projeleri tamamlamak için. İşte e, oradaki çift top, çift e, okçu kulesini ve havanı mıydı? Herhalde üçünü birden basmanız lazım. İkinci yapmanız gereken altıncı işçi için e, top arabasını on sekiz seviye. Üçüncüsü Mega Tesla'yı dokuz yapıyoruz ve en önemlisi savaş kahramanını e, otuz seviye yapıyoruz. Peki bunu nasıl kolay yapabiliriz? Hemen onunla ilgili şöyle bir göstereyim. Şimdi ben bu sıfır on üç hesabında hiç inşaatçı üssü neredeyse oynamıyorum diyebilirim. Ee, zaten oyuna ara vermiştim. Hani o zamanlar Nizip'le hesabıyla Mehmet Çakır'la e, arada saldırı yapıyordum ama bununla fazla saldırı yapmıyordum. Hemen şimdi bir saldırıya geçelim. Ee, ondan sonra hemen e, sohbetimize devam edelim. Neler yapmamız lazım. Şimdi bakın, dikkat ettiyseniz ben dev ve top arabası kullandım. Ee, yani burada önemli olan, elinize çok az bir ganimet geçiyor. O ganimeti daha dengeli kullanmanız lazım. Ee, örnek vereyim, üç tane saldırı yapıyorsunuz. iki tanesinden normal bonus veriyor. Üçüncüde de yıldız bonusu gibi biraz daha fazla ganimet veriyor. Yani günlük o üç tanenin haricinde ganimet alamıyorsunuz. Onun için biraz e, Ganimeti dengeli kullanmanız lazım ve daha fazla ganimet nasıl elde edebiliriz? Onu hemen göstereceğim. Şimdi öncelikle hemen gelip buradan belediye binasını kesebilirsek güzel olur. Belediye binasına vuran yok gibi. Evet, şu an e, top arabamız döndü. Bakalım top arabasını Mega Tesla görecek mi? Gördü. Şu an belediyenin canı çok az. Özelliği kullanıp onu alır mıyız? Biraz bekleyeceğim. Abi beklemeye gerek kalmadı. Vuracak, alacak bence. Hadi as... <laughs> Ulan ne yaptım be? yüzde seksen iki. Onu alsaydık üçleyecek gibiydik. Neyse. Muhtemelen e, rakip bizi üçlemiş olabilir. Evet. Ulan iki yıldız alsaydık kazanıyorduk. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben her zaman yayınlarda şunu söylüyorum. Ee, şimdi hemen şöyle hepsini kaldırayım. Bizim için en önemli olan ne demiştik? İşte Mega Tesla'nın dokuz seviye olması, ee, araştırmada top arabası. İkinci olarak da neydi? Savaş makinası, Otto kulübesi. Evet. Şimdi bunun üçü bizim için önemli. Ee, yalnız bakın arada neler yükselteceğinizle ilgili hemen onu da göstermek istiyorum. Şimdi bu e, çift topu da yükseltmemiz lazım. E, herhalde bir tane de okçu kulesini yükseltmemiz lazım. Neden diyecek olursanız e, ana köyde mesela benim e, şey hesabında şuradan gelin mesela burada çift havan yapmış mıyız? Evet, inşaatçı üssü sekiz seviye diyor. Bakın başka bir hesaptan göstereyim. Hemen şuradan geleyim. İnşaatçı üssümüz kaçmış? sekiz seviye. Ee, burada dokuz olsa bile çift topun seviyesini istiyor. Bakın ne dedi? Ee, bu havanı geliştirmek için inşaatçı üssü sekiz seviye çoklu havan binası gerekir. Yani buradakini çift yapmamız için oradakini de seviyesini yükseltmemiz lazım. Onun için hemen şöyle devam edelim. Şimdi örnek verelim. Ee, bizim bir tane işçimiz boşta. Bu işçiyle ne yapacağız? Bakın ben şu an en fazla yaptığım şey köy binası sekize geçmenizi tavsiye ediyorum. Abi örnek vereyim. Ya benim ee, daha toplarım üç seviye. Abi daha dört seviye. Duvarlarım iki seviye. Çok düşük. Belediyeyi basayım mı? Bas abi, belediyeyi bas. Kaça kadar basacaksın? sekize kadar basabilirsin. dokuza geçme. Ee, sekizi geçtikten sonra artık sekiz yaptıktan sonra yapman gereken e, çok da zor değil. Ne yapacaksın? Savaş makinasını ve Mega Tesla arasında sürekli yükseltmeler yapacaksın. Tabi arada ganimetin olmadığı zamanlarda depoları da geliştirmeyi unutma. Neden diyecek olursan örnek verelim. İksir deposu ve altın deposu dörder milyon şu an benimkisi. Şunu basmaya üç milyon sekiz yüz bin mi üç milyon küsürlü bir şey gitti. Ve ben şu an Mega Tesla'yı sekizinci seviyeye basmışım.
Bundan sonra ne yapacağız? Abi Mega Tesla bitti. Tamam. Altınla ilgili ne yapmam lazım? Ona geliriz. Ama savaş makinesi ganimetini bulduğunda bunu yapıştır. Şu an ne kadarım var? iki milyon üç yüz binim e, istiyor. Bende ne var? bir milyon dokuz yüz bin. Yıldız hakkım var. Aldım mı? Aldım. Alamazsam ne yapacağım abi? Örnek verelim. Biz ganimeti başka nereden alıyoruz? Toplayıcılar. Yani diğer köyde toplayıcının çok önemi yok. Niye? Sürekli saldırı yapıp ganimet kasabiliyorsun. Ama burada ganimet sadece yıldızdan veriyor. Buradaki üç saldırı ve toplayıcı. Onun için ne yapacakmışız? Ganimeti e, Mega Tesla bittikten sonra veya bitmeden öncelik olarak da e, toplayıcıları yükseltebilirsin. Toplayıcılar önemli. Depolar önemli. Ondan sonrası ne demiştik? E, Mega Tesla ve savaş makinesi. Bunları yükseltiyoruz. Örnek vereyim, depom bitti, toplayıcım bitti. E, işte e, şu an benim hesabımda olduğu gibi. Ben bunları bitirdikten sonra ne yapacağım? Mega Tesla'm da bitti ya. Buradan bir tane çift topu sekize kadar getireceğim. Ondan sonra ne yapacağım? Buradan havanı sekize kadar getireceğim. Ee, tabi ganimet oldukça top arabasını basacağım. Olmadığı zaman oradan gelip bir tane havanı, bir tane çift topu, zaten havanımız tek de cümleyi öyle yapıyorum. Bir tane çift top, bir tane okçu kulesi ve bir tane de havan, hepsini son seviyeye getirmemiz lazım. Örnek verelim, ne yaptık? Top arabası yirmi iki yirmi üç oldu. Kaçta belediyeyi basmamız lazım? Normalde yirmi beşte basılıyor ama abi benim yapacak çok da bir şeyim kalmadı. İşte araştırmadan da geldim. Bunu on altı seviye yaptım. Araştırma da önemli. Başka neyi basayım? Abi top arabası tek olmuyor. Onun yanına illa bir tank koymanız lazım. Ne yapabilirsiniz? Ya Pekka'yı açıp basabilirsiniz. Mesela ben Mehmet Çakır'da Pekka top arabası yapardım. Veya şu an yaptığım gibi dev ve e, boksör dev ve top arabası yapıyorum. Bunun ikisini yükselttikten sonra araştırmada da işimiz bitiyor. Sadece savaş makinası kaldı değil mi? Abi bas gitsin belediyeyi dokuza. Tamam. Ama bunu sekiz yaptın. Toplayıcıların bitti. Depon bitti. İşte kupayı böyle bir üç bin küsürlere çıkardın. dört bine doğru gidiyorsun. O zaman belediyeyi bas. Yani sekizdeki o dediklerimi bitirmeden tutup da dokuza geçme. Adam dokuza geçmiş, deposunun kapasitesi daha bir buçuk milyon. Toplayıcıları iki seviye. Bu da yanlış arkadaşlar. Onun için hemen şöyle bir saldırı daha yapalım. Eksiğimiz kaldı mı? Ee, şöyle devleri geniş bir şekilde atın. Top arabasını da şöyle geniş bir şekilde kullanın. Hemen içeri doğru yapıştırdık. Gel abi sana bir tane daha vereyim. Ee, başka Tesla var mı? Şuradaki Mega Tesla'yı bakın sekiz seviye yapmış. Köyün e, savunmaları birer seviye, iki seviye. Okçu kulesini basmış. Mega Tesla'yı basmış ve E, makinası kaç seviye bilmiyorum. Buradan da bir tane top basmış. Bak benim söylediklerimin hepsini yapmış yabancı birisi. Adamlar akıllı abi. Biz de bu şekil yapacağız. altıncı işçiyi alacağız. Ondan sonra savunmaları ufak ufak yükseltin. İstediğinizi basabilirsiniz. Belki iki nokta sıfır güncellemesinde değişik bir şeyler gelebilir. Onun için de e, sürekli yükseltmemiz lazım abi. Tabi bu inşaatçı üstünde önemli olan yani köy binası sekiz, yedi, dokuz ya bu baştayken inşaatçı üssünü oynarsanız sizin için daha iyi olur. E şimdi inşaatçı üssünün hadi güncellemeye geçtik, şu anki durumuyla bile size katkısı fazla. Ben burayı bekletmek istemiyorum sizi. Kazandıysak kazandık, boş verin gerisini. Şimdi bize başka nasıl bir katkısı oluyor? Mesela biz zamanında bir hurafemiz vardı. Elmas üretimi diyorduk. Gerçekten de oyuna geldi. Biz bunun geleceğine, taş madeninin geleceğine inanmıyorduk ve sonunda geldi. Buradan abi işte günlük e, kaç tane veriyormuş? Günlük iki buçuk mu? Yükseltirsen üç dört tane falan veriyor, işte beşi buluyor. Onun haricinde burada geliyorsun. Ney bu? Ee, ağaçları kaldırıyorsun. Buradan örnek verelim. Günde üç beş tane ağaç verse işte iki üç de oradan alıyorsun. Günlük on tane elmasın buradan geliyor. Yani inşaatçı üssü de o kadar şey değil. Ee, size katkısı oluyor. Adam aynen üçlemiş. Ee, onları yapmanızı tavsiye ediyorum. altıncı işçi almak istiyorsanız dediğimi yaparsanız kısa bir sürede alırsınız. altıncı işçiyi zaten almanız e, buradaki normal köyünüzün de gelişmesini daha da hızlandıracaktır. Video bu kadardı arkadaşlar. Ee, çok şey yapamadık bu aralar, videolarda sıkıntı var. Niye? Çünkü oğlan hasta, kız hasta, hanım hasta. Ben yeni yeni iyileştim böyle. İnşallah tekrardan hasta olmam. Ee, çocuklar hasta, üstüne ilaç yok. Ya hiçbir eczanede ilaç yok. Antibiyotik arıyorsun, ilaç yok. İşte başka şeyler yok. Doktora gidiyorsun, çok sıra var. Randevu alayım diyorsun, randevu alamıyorsun. Gerçekten şu an Türkiye'de herhalde her yerde salgın varmış. Onunla ilgili de Rabbim yardımcımız olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı da unutmazsanız sevinirim.